Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir testte sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu Ford Mustang Mach-E. Ford Mustang Mach-E. Ford Mustang aslında gerçek bir efsane arkadaşlar. Bir Amerikan rüyası denilebilir. Senelerdir, yıllardır Amerika'daki spor otomobil tutkunlarının rüyalarını süsleyen bir model. Peki tabii ki Ford Mustang de çağımıza uydu ve elektrikli olan bir versiyonla karşımıza çıktı. Aslında uzun bir süredir de bu otomobil Amerika'da satılıyor. Ama Ford Türkiye nihayet bu otomobili Türkiye'ye ithal etmeye başladı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi bu gördüğünüz otomobil elektrikli Ford Mustang aslında. Tabii ki normal Ford Mustang'den çok farklı, çok farklı detaylar var. Onlara zaten beraber göz atacağız. Şimdi gelin isterseniz otomobili biraz beraber yakından inceleyelim. Şimdi arkadaşlar tek bir donanım, daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. Sadece standart menzille geliyor. Bu otomobilin bir de uzun menzilli versiyonu var. Türkiye'ye ama şu anda standart menzil seçeneğiyle geliyor. 400 kilometreye kadar bir menzil vaat ediyor bu gördüğünüz otomobil. All wheel drive, yani benim test ettiğim otomobil 4 tekerlekten çekiş ya da isterseniz daha ucuz olan arkadan itişli versiyonda alabiliyorsunuz. Tabi burada ucuz olan dediğime bakmayın. Arkadan itişlinin fiyatı 3 milyon 700 binlerde. Bu gördüğünüz otomobilin fiyatı da 4 milyon 200 binlerde bir fiyatta satılıyor. Peki rakipler nedir? Tabii ki burada bence en büyük rakip Tesla'nın Model Y'si. Onun dışında tabii ki bu segmentte yer alan, ki bu bir büyük SUV gibi duruyor. Sanki böyle bir D segment otomobilmiş gibi. Birçok farklı rakibi de olsa da pazara baktığımızda bu otomobilin en büyük rakibi Tesla Model Y. Şimdi gelin isterseniz birazcık daha detaylara göz atalım. Bu bir SUV. Büyük de bir SUV. 4.7 metre uzunluğunda. Gerçekten baktığımızda otomobil bitmiyor. Yani bakın başlıyorum. Arkadaşlar bitmiyor. Yani bilmiyorum, belki böyle fotoğraflarda ya da belli yerlerde size küçük geliyor gibi gözükebilir ama bu otomobil küçük bir otomobil değil. Hemen onu söyleyeyim. Onun dışında gördüğümüz gibi otomobilin zaten şu ön Ford Mustang'in o efsanevi logosunu görüyorsunuz. Zaten ızgaranın kapalı olduğunu görüyoruz. Anlıyoruz ki bu elektrikli bir otomobil. Hemen oradan anlıyoruz. Onun dışında hemen şu alt kısmı görüyorsunuz. Burada aktif ızgara kapaklar var. Bu gördüğünüz kapaklar siz yola çıktığınızda açılıyor. Hem aerodinamiğe katkı veriyor hem de tabii ki bataryaların soğutmasında önemli bir işlev görüyor. All wheel drive, 4 tekerlekten çekişli, 269 beygir gücünde bir motorla geliyor. Ve 580 Nm'de bir tork değeri var. 580, bakın 580, yani az değil. Yolda zaten şimdi göreceksiniz. Çok fena koltuğa yapıştırıyor arkadaşlar. Boru değil yani. Şaka değil. Neyse, otomobilin ön tasarımı burada bu şekilde. Burada özel led farları görüyorsunuz. Ford'un farlarını şimdi yanında da otomobil. Ya bu arada hemen bu böyle piano black tarzı kaplamalar otomobil önünden başlayıp hemen çamurluklar üzerinden arkasına kadar devam ediyor. Bu arada renk çok enteresan bir renk. Beyaz değil, tam gri desen değil, değil mi? Gerçekten hani farklı bir renk ama kesinlikle bence burada otomobili güzel göstermiş bence bu renk. Ben de rengi beğendim. Serra sen?
Bu rengi boyamak kolay olmaz ya. Kazada mazada zor bir renk ya. Neyse. Şimdi burada gelelim o işin jant kısmına. Bakın şurada belli detaylar var, görüyor musunuz? Bunlar Amerikan pazarına yönelik şeyler. Amerikalılar severler böyle şeyleri. Bunlar arkada da var aynı zamanda. Tabii aynı otomobil buraya geldiği için burada bir değişiklik yok. Arka itişte 18 jant varken burada 4 tekerlekten çekiş olduğunda 19 alüminyum alaşım jantlar bizi karşılıyor. 225, 55, 19. Ben çok beğenmedim bu jant tipini, onu söyleyeyim. Daha farklı bir şey beklerdim. Ama onun dışında şöyle söyleyeyim. Bakın kırmızı kaliperleri görüyor musunuz? Böyle 451 mm falan, bayağı büyük kaliperler yani. Tabii ki böyle güçlü bir otomobili de durdurmak için büyük kaliperlere, büyük disklere ihtiyaç var. Gelin hadi yana doğru gidelim diyeceğim ama bakın burada bir kapak görüyorsunuz. Hemen kapağı açıyorum. Otomobilin şarj kısmı da burada. Şimdi 70 kWh'lik bir batarya paketiyle geliyor bu otomobil. Çok büyük bir batarya paketi değil. Zaten menzilde 400 kilometreye kadar olduğunu söylemiştim size. Ama bu otomobilin bir de extended range, daha uzun menzilisi var ama herhalde onda fiyat daha da yukarı çıkacağı için Ford Türkiye'ye onu getirmiyor. Şimdi burada hem AC'miz var hem DC'miz var. AC'yi de 11 kW destekliyor. Ben burada daha yüksek bir kilowatt beklerdim. Onun dışında 150 kW'a kadar da hızlı şarj destekliyor. Bunda da artık biraz rakiplere baktığımızda Ioniq 6'ler vesaire burada çok çok daha yüksek DC hızlı şarj süreleri mevcut kilowattlar var ama burada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela ben geçenlerde X bir markanın aracıyla bir yola gittim, uzun yola gittim. Arada sürekli otomobili şarj ettim vesaire. Yani hızlı şarjı da vardı ve şarj kapasitesi de yüksekti ama mesela ben 70-80 kilowatttan yüksek alamadım. Ama mesela bir bakıyorum yanında başka bir araba 150 kilowatt da alabiliyor. Yani bu iş bilmiyorum. Bu iş daha tam oturmadı bence en azından bizim ülkemizde. Neyse şimdi yana doğru gidelim. 4.7 metre. Bayağı da geniş bir otomobil gördüğünüz gibi. Burada Mach E4 yazımız var. Zaten buradaki Mach E4'ü gördüğünüz zaman bunun 4 tekerlekten çekişli bir Ford Mustang olduğunu görüyorsunuz. Tabii elektrikli Mustang anlatmak çok garip geliyor bana ama işte ne yazık ki artık günümüzün moda trendi bu. Hadi Serra gel biraz da arkaya bakalım beraber seninle. Ha bir dakika Serra dur. Arkaya bakmadan önce kapı kollarını göstermemiz lazım. Kapı kollarımız nerede? Arkadaşlar Ford Mustang'in kapı kolu yok. Peki bu otomobile nasıl giriyoruz? Hemen burada tabii ki anahtar cebimizde olduğunu varsayıyoruz. Burada bir tuş var. Bu tuşa bastığımız zaman kapı böyle kendi kendine açılıyor. Ve buradaki tutamakla kapımızı açıyoruz. Bu arada bir şey dikkatimi çekti Serra abi. Gelir misin yanıma? Bakar mısın ne kadar geniş bir, yani otomobilin kapıları bayağı geniş açılıyor. Şaka maka değil. Böyle inmesi binmesi son derece rahat. Peki bir seçenek, şimdi burada bakın böyle kırmızı rakamlar görüyorsunuz. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve tabii ki 0 var. Bu da otomobile istiyorsanız anahtarı içeride bırakıp sadece şifrenizi tuşlayarak da girip çıkabiliyorsunuz ve çalıştırabiliyorsunuz. Ama ben buna güvenmem. Sevmedim. Ben normal anahtarı alırım yanıma. Psikolojik olarak almam lazım çünkü. Neyse devam. Peki arka kapımız nasıl açılıyor? Yine o da aynı bu şekilde açılıyor. Gayet geniş ve rahat açılan bir kapı. İçeri binmesi inmesi son derece rahat ve kolay. Hadi şimdi birazcık da arkaya bakalım. Otomobilin silüetini görüyorsunuz. 4.7 mm. Şimdi arkaya doğru geldiğimizde iş tamamen artık Mustang'e dönüyor. Yani bayağı bu kısım hani farlar böyle 3 ne deniyor buna, böyle çizgili mi deniyor? 3 parçalı mı diyor, pençe gibi mi deniyor, bir şey deniyor ya. Yine burada Ford logomuzu görüyoruz. Bu arada bir şey unuttum. Gel. Gel gel gel. Bunu göstereceğiz.
Bu bir elektrikli otomobil arkadaşlar. Tabii ki her elektrikli otomobilde bu şekilde değil. Ford Mustang'in arkadaşlar ön kaput altını da kullanabiliyoruz. 100 litreye kadar da bayağı bir ıvır zıvır alıyor. Hazır mısınız? Açıyorum. Fıs fıs fıs. Severiz Serra. Ha? Güzel amortisörlü açılıyor. Bakın burası kocaman bir alan. Buraya vallahi ben size bir söyleyeyim mi? Bayağı bir şey girer ha.
Orta boy girer mi?
Yani orta boy, kabin boy falan yürür yani. Güzel. Bu hoşuma gitti. Bakın burada bir de tuş var. Bu da acil durum için. Hani buraya falan çocuğunuz mocuğunuz gibi olabilir. Olmaz değil. Allah korusun çocuk mocuk girdi vesaire. Buradaki tuşa basarak kaputu tekrar açabiliyorsunuz. Bak burada bir tane daha Mustang logosu var. Görüyor musun? Burada var, burada var. Otomobilin çeşitli yerlerinde tam 10 kaçtı? 12 tane zannediyorum. Mustang logo yani at resmi var. Çok güzel duruyor. Çok şık duruyor. Otomobili farklılaştıran detaylardan bir tanesi. Şimdi kapatalım. Kapattık. Burada tabii kamera var, hemen gözümü çarptı. Otomobilde zaten bayağı güzel kaliteli bir 360 derece geri görüş kamerası ıvır zıvır var. O iş için de yine bu kullanılıyor. Gelin arkaya geçiyoruz tekrar. Serracığım seni yoruyorum bugün ama kusura bakma canım benim. Şimdi size farları göstereceğim. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Merhaba. Beni şuradan görün. Allah saati şeyi çarptı. Beni şöyle görün. Şimdi stoplara bakın. Beni boş verin. Görüyorsunuz otomobilin arka ışık imzası da bu şekilde. Bence çok güzel duruyor. Çok şık duruyor. Onu söyleyeyim. Hemen burada yine amblemimiz nefis. Çok beğendim ya bu amblemi. Çok hoşuma gitti Serra. Vallahi güzel. Şimdi otomobilin şöyle altına bakalım mı beraber? Haydi bakalım. Bismillah. Hop şöyle iniyoruz. Bakın arkadaşlar çok enteresan. Otomobilin altı tamamen kapalı. Yani inanılmaz ya. Çok. Evet Serra hadi sen de şöyle in. Belki gözükür. Şöyle gözüküyordur herhalde. Tamamen kapalı, böyle bir keçemsi bir malzemeyle kapamışlar. Gelin bagajımızı açıyoruz. Burada çekim eşyalarımız var ama problem yok. Nasıl açıyoruz? Ha bir dakika. Şöyle de açılabiliyor ama anahtarı yanıma almam lazım. Durun. Anahtarı alıp geliyorum. Şimdi eller serbest var arkadaşlar. Hazır mıyız? Bir dakika, Allah yapacağım. Hop şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi açılıyor. İlk defa uzun zamandır bunu bu kadar kolay yapan bir araba gördüm. Genelde bu iş çok zor oluyor. Yapamıyorum pek ama bunu da becerdim. Peki tekrar yaptığımda sence kapanacak mı? Hazır mıyız? Kapatmak için. Aa kapandı bak, tamam. Oldu. Oldu Serra. Süper ya, tamam. İstiyorsanız da burada bir arkadaşlar buton var. Ona basarak da bagajı açabiliyoruz. Şimdi pandizotu görüyorsunuz. Böyle değişik bir pandizot var. Böyle garip bir pandizot. 400-401 litrelik bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı kaldırıyorum. Burada otomobilin hem ev tipi şarjı var. Hem DC şarj kablosu falan filan var. Hemen alt aşağı yerleştirilmiş. 400 litre civarında bagaj. Bagaj fena değil. Güzel yani. Küçük gözükse bile. 12 voltluk bir çakmaklık görüyorum. Bu koltuklar hemen yatıyor zaten. Güzel yani. Tabii ki çok büyük bir bagaj değil ama iş göreceğini düşünüyorum ama çok böyle büyük bir aileyseniz, çok büyük bagajlarla geziyorsanız tabii bu size yetmeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi bence arka koltuklara geçmenin vakti geldi. Bakalım Ford Mustang Mach-E'nin arka koltukları nasılmış?
Bu arada otomobilin süspansiyonlarından zaten bahsedecektim ama arkalar tabii ki bağımsız süspansiyon arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen neyse araya girmiş oldum. Böyle kısa bir anekdot. Şimdi arka koltuklara geçiyoruz. Hazır mıyız? Bakın burada çok güzel bu Bang & Olufsen marka ses sistemi var. Bu Bang & Olufsen'ın kumaş kaplama hoparlörler çok güzel gözüküyor. Burada da Bang & Olufsen logosu var. Şimdi çok güzel açılıyor arka kapılar ve otomobile bindim. Kış geldi, montlar da giyildi. Haydi bakalım. Çok büyük bir cam tavan var. Çok büyük. Otomobilin başından sonuna kadar ama ne yok? Perde yok. Perde yok. Hani bu yazın çok zorlar mı? Mutlaka bu cam filtrelidir. Yani ısıyı minimum hissettiriyordur içeriye. Ama birazcık geçmiş videolar, daha yani yazın çekilmiş videolara baktığımda çok bir sorun olmadığını gördüm açıkçası. Ama yaz sıcaklarında mesela Antalya'da yaşıyorsunuz diyelim. Adana'da yaşıyorsunuz. Hani o sıcakta bu cam ne yapar onu bilemiyorum. O konuda pek yorum yapamayacağım. Şimdi gelelim arkaya. Bakın Type-C var, USB var, havalandırma var. Diz mesafesini görüyorsunuz. Baş mesafesi fena değil. Çok çok iyi değil ama güzel. Bakın bardaklığımız var. Koltuklar nefis. Çok hoşuma gitti. Bu deri koltuklar çok güzel. Çok şık duruyor. Vallahi güzel. Keyif ya. Rahat otomobilin arkası ya. Tabii ki söylemek istemezdim ama hadi söyleyeyim. Şaft yönü zaten yok. Bakın şöyle ortaya geliyorum. Hop. Son derece rahatım yani. Keyifliyim şu anda. Keyfim yerinde Serra. Seviyoruz. Farklı otomobilleri seviyorum. Değişik otomobilleri seviyorum. Birbirine benzemeyen arabaları seviyorum. Gördüğünüz gibi otomobilin arkası bu şekilde. Yine burada böyle zımbırtlarınızı koymak için bir şeye yer verilmiş. Burada yine eşya gözleri var falan filan. Güzel ya yani. Fena değil. Birazcık işte arkada şöyle bir daha bir baş mesafesine bakayım isterseniz. Yani biraz uzun boyluysanız baş mesafesi arkada zorlayabilir gibi geliyor bana. Bu da otomobilin tasarımıyla zaten doğru orantılı. Şimdi isterseniz sürüşe geçmeyeceğiz önce. Çünkü bu sefer sürüşten önce size otomobilin içini anlatmak istiyorum. Daha doğrusu ön konsolunu ve bakın şuradan göstermek istiyorum. Serra bir göstersene ekrana izleyicilerimize. Bakın arkadaşlar çok büyük bir ekran var. Şimdi o ekrana beraber bakacağız. Neler var? Çünkü bunu ekranı sürüş sırasında size anlatamam. Statik olarak birazdan Serra ile beraber size Ford Mustang Mach-E'nin ekranını anlatacağım. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi gelin Mustang Mach-E'nin şu ön konsoluna beraber bir göz atalım. Bu sefer konsol anlatımını sürüş sırasında yapmıyorum çünkü birazcık karışık, bir şeyleri atlayabilirim atlamamak adına. Şimdi otomobilin iç mekan kalitesi bence gayet güzel. Hiçbir sorun yok. Genişlik nefis. Sürüş pozisyonu yüksek. Koltuklar tabii ki elektrikli. Yan tarafta yine aynı şekilde elektrikli ayarlanıyor. Kapı açma mandalı çok komik. Böyle hemen yanında böyle bir mandal var. Enteresan. Hemen sol tarafında böyle güzel deri malzemeler var. Burada özellikle şu Bang & Olufsen'ın, burası hoparlör bu arada. Hani böyle bir süs değil arkadaşlar. Hoparlörü buraya yerleştirmişler. Zaten gerçekten çok güzel bir ses sistemi var otomobilde. Kablosuz şarj var. Hemen altta bir alan var. Bardaklık var. Kolçak altı var. Onun dışında hani yanlarda bir şeyler var ki burası bir miktar daha küçük, dar ama gelin bir de şuraya bakalım. Burada böyle küçük bir torpidomuz söz konusu. Hani gördüğünüz gibi otomobilin iç kabini bence genişlik ve ferahlık anlamında sürücüsüne güzel şeyler vaat edebiliyor. Otomobile girdiniz, çalıştırıyorsunuz. Hemen frenle bastım. Otomobil çalıştı. Şimdi gördüğünüz gibi Maşallah yani. Allah ne verdiyse. Gerçekten Tesla'ya rakip olur mu? Gerçekten çok büyük bir ekran arkadaşlar bizi karşılıyor. Otomobilin her türlü detayını, her şeyi bu ekran üzerinden kontrol ediyoruz. Onu söyleyeyim size. Ne gibi mesela? İşte radyo, telefon, navigasyon, medya, Apple CarPlay, Android Auto zaten kablosuz destekliyor. Lastik basıncı, işte yolculuktaki kullandığınız enerji, ne kadar yakmışsınız, etmişsiniz, ıvır zıvır. Bir de bakın burada Sketch diye bir buton var. Basıyorum, buraya böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz, çizebiliyorsunuz. Çocuğunuz güzel eğlenir bununla. Ne çizeyim? Hemen yazıyorum bakın buraya bir tane bir şey. Çok kötüyüm be. Berbat yazdım ya. Yemin ediyorum doktor yazısından kötü. Neyse arkadaşlar, böyle işte oyuncaklı şeyler var. Hani oyuncaklı şeyler var. Oyuncak şeyler bitmedi. Tekrar daha neler var? Durun, hazır mısınız? Şimdi buradaki Mustang'i görüyorsunuz. Bu Mustang'i basıyorum. Karşıma gördüğünüz gibi böyle bir yine bir arayüz geliyor. Bu arada her şey aslında şu kısımda oluyor. Burada sadece klima kumanda kısmı var. Yani bu bölümden havalandırma, klima, direksiyon ısıtması, koltuk, iki koltuğun ısıtması falan, bunları bu kısımdan ayarlıyorum. Onun dışında otomobilin genel diğer şeyleri hemen şu aslında çevirmeli. Yani her şey dijital, bir tek şu ses dijital değil. Onun ses çevirme, yani ses ayarı dijital değil. Onun ayarı buradan yapılıyor. Güzel de olmuş, böyle yüzük gibi yani. Çevirmesi falan rahat. Neyse, onun dışında gördüğünüz gibi şimdi burada sürüş modları var. Otomobilin 3 farklı sürüş modu var. Whisper diyor. Whisper aslında şey demek, ıslık gibi bir şey demek galiba. Kusursuz sürüş, sakin ve sessiz. Yani son derece sessiz. Aktif günlük kullanım için arkadaşlar. Şöyle bakalım. Dengeli sürüş, günlük eğlence. Untamed güzel bir isim. Yani evcilleştirilmemiş. Atlara ne olursa atabilirsin. Atlar ne denirdi o ata? Ehlilleştirilmemiş, öyle bir şey var mıydı? Vardı. Yani Untamed, yani o en sportif sürüşünü bu modda sunuyor size Ford Mustang. Burada ne diyor? Canlandırıcı sürüş, araç ile yol tek vücut olur. Çok acayipmiş. Neyse, şimdi dediğim gibi otomobili o kadar çok ayar var ki yani bunları mesela park etme, vale modu var. Otomobili valeye verdiğiniz zaman sadece devreye alınmasında burada kullanıcının seçtiği 4 tane pin sistemi kilitliyor arkadaşlar. Vale modunu devre dışı bırakmak ve sistemi açmak için yine aynı pin tekrar girilmeli. Onun dışında bakın şimdi şuradan kameraya geldim. Görüyorsunuz kamera ayarlarını zaten. Şimdi bunu kapattım. Şimdi burada ayarlar sekmesi de var. Ayarlar sekmesinde işte otomobilin her türlü işte ekran ayarı, saat ayarı, bağlantısı, yazılım güncellemeleri, mesela kalkış ve konfor diyor mesela. İşte ortamı şu Amazon Alexa var. Türkiye'de olmadığı için Türkçesi İngilizce olarak kullanılabiliyor. Şimdi şuradan tekrar kontrol kısmına geldim. Bakın burada genel ayarlar var gördüğünüz gibi. İşte artık nasıl görmek istiyorsanız işte santigratlar, ıvırlar, zıvırlar. Burada araç ayarı var. Araç ayarı sekmesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi otomobilin yani A'dan Z'ye artık yani Her şey dijitalleşmiş Serra ya. Çok acayip. Yani bütün otomobil ayar kısmı buradan yapılıyor. Bunları hani sürüş sırasında yapmak gerçekten zor. Mutlaka bir ayar yapacaksanız arkadaşlar otomobili durdurup yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim işin eğlence kısmına. Tabii eğlence bitmiyor. Buradaki eğlence sekmesine geliyoruz. Blocks, Double Sum, Jigsaw Puzzle, Lane Change, Sudoku, Tiles. Böyle belli başlı oyunlar var. Bunlar da böyle yazılımın içine katılan, böyle işin albenisini arttırmaya çalışan böyle oyuncaklı şeyler. Bakın burada Lane Change diye bir oyun var. Bakalım nasılmış. Hazır mıyız? Başla. Ha bu arada Allah.
Direksiyon, belki direksiyon oynatıyorsunuz.
Aa, hemen çarptım. Aa, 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 yok ya, elle. Yok, direksiyonu değil ya. Vay be, rezil olduk. Dur bir daha oynayalım ya. Dur, alışamadım şimdi. Yeni oyun diyorum. Bir dakika, hazır mıyız? 50, 25, 50. Biraz konsantre oldum hemen. Allah! Bak elektriği aldım mı hızlanıyorum.
Araba nasıl?
Araba Mustang tabii ki. Allah! Haydi bakalım. 10. Ah be! Patladık. Neyse. Böyle gördüğünüz gibi nasıl diyeyim, hani oyuncaklı farklı farklı şeyler de var. Şimdi şunu tekrar kapayalım. Mesela Blocks diye bir şey var. Bu galiba biraz Tetris vari. Sudoku zaten bildiğimiz bir oyun. Tiles var. Yani gör şu Tiles neymiş onu da merak ettim. Açalım bakalım. He, bu şey tamam. Evet, bu da böyle işte aynı renkte olan şeyleri patlatmaya çalışıyorsun falan filan. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otomobilin ekran bu şekilde çalışıyor. Hızı biraz yavaş. Böyle sanki bir saniye mi, böyle yarım saniye biraz gecikiyormuş gibi geliyor bana. Ama kesinlikle iş gördüğünü söylemek istiyorum ki zaten kullanma kılavuzunu buraya koymuşlar. Hani merak ettiğiniz bir şey varsa bu kullanma kılavuzu üzerinden hemen her şeyi çözebiliyorsunuz. Şunu şöyle kapattım. Ha bak böyle oluyor. Gördün mü Serra? Bu arada Apple CarPlay bağlı galiba. Ekran çok güzel gözüküyor. Ben bunu çok beğendim. Hani Apple CarPlay bağlıyken ki ekranı çok beğendim. Bakın.
Şuradan küçültüp büyütülüyor.
Böyle küçültülüyor, böyle büyütülüyor. Evet, bak şimdi büyüttüm. Küçülttüm mesela, düşünsene şimdi navigasyon böyle kullanıyorum ya. Çok güzel yani, büyük. Bu hoşuma gitti, çok güzel. İşte arkadaşlar otomobilin gördüğünüz gibi işte bayağı oyuncaklı, hareketli bir iç şeyi var. Heh, bir dakika, şeyi bahsetmeyi unuttum. Şimdi her şey burada ama yine burada bize Ford arkadaşlar şu Serra çekim için biraz almış. Biraz şöyle çekeyim, tamam. Gösterge tablosu var ama çok küçük bir gösterge tablosu. Yine bunu koymuş Ford bize. Ben beğendim, hoşuma gidiyor. İşte menzilimi görebiliyorum, hava sıcaklığını görüyorum, kilometreme bakabiliyorum. Otomobil kaç kilometrede, bulunduğum vitesi görebiliyorum. Yine belli şeyleri görebilmem için burada Ford bu detayı bize vermiş. Bence artık daha fazla vakit kaybetmeyelim. Ford Mustang Mach-E All Wheel Drive AWD bakalım neler yapabiliyor yolda. Ben kullandım. Aslında neler yapabildiğini biliyorum ama size de göstermek istiyorum. Kemerlerinizi takın. Hadi yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar Untamed'de aldım. Evcilleştirilmemiş bir at gibiyim. Hazır mıyız? Allah! İnanılmaz yürüyor ya. 580 Newton metre nedir ya? Allah! Yürü yürü yürü. Ses nasıl? Bu ses tabii yapay arkadaşlar. Siz kendiniz veriyorsunuz. Ben sevdim. Bu ses hoşuma gitti. Bu sesi sevdim. Evet arkadaşlar, otomobilin 3 tane sürüş modu var gördüğünüz gibi. Whisper, Active ve Untamed. Untamed'de gerçekten vahşi bir elektrikli ata benziyor diyeceğim ama gerçekten 4 tekerlekten çekiş olması tabii çok büyük avantaj olmuş. Şu gördüğünüz gibi her türlü güç şeyinde otomobil çok iyi yola tutunuyor. Son derece hani dinamik ve güzel bir şekilde ilerleyebiliyor. Ehlilleştirilmemiş at. Untamed modu. Hoşuma gitti, güzel. 0-100 5.6. Kalktık. 0-100 5.6 arkadaşlar. Allah. Serra hızlı mı? Ne diyorsun?
Bayağı gidiyor.
Biraz mide bulandırıyor mu?
Daha bulanmadı da bulanır muhtemelen.
Biraz böyle şey yapıyor gibi. Hani biraz yüksek ya tabii otomobilin yapısı. Hani burada güçle başa çıkabilmek için her ne kadar 19, 55 yanak 19 olsa da lastikler yine de arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor. Çünkü elektrikli otomobillerde biliyorsunuz ki güç tamamen sınırsız. Yani sınırsız dediğim kesintisiz. Yani ne bastıysanız direkt onu alabiliyorsunuz. 180 km bölü saat hızla sınırlandırılmış bir maksimum son hızı var bu otomobilin. Şu anda aktife aldım. Aktif sürüş modu da dengeli sürüş ve günlük eğlence. Biraz dengeli sürelim. Otomobili rahat sürelim. İlerleyelim. Son derece güzel bir sürüş pozisyonu var. Ön taraf akıcı. Bakın kaputtaki bu yine o Mustang'e benzeyen Mustangvari böyle kaput, düz bir kaput yok. Böyle engebeli bir kaput var. Hoşuma gitti. Otomobilin sportif karakterini kesinlikle yansıtıyor. Direksiyon da hoşuma gitti. Direksiyon hissi, geri bildirimleri, yani gerçekten çok hızlı gidebilen bir otomobil. Ama aynı zamanda hani ehlilleştirilmiş bir at gibi de sakin, sizin beklentilerinize ayak uydurabilen de bir otomobil Ford Mustang'in elektrikli versiyonu arkadaşlar. Sürüş anlamında benim söylemek istediklerim bunlar. Tabii hızlı şarjın biraz daha hızlı olmasını beklerdim. Onun dışında tüketime baktığımızda 100 kilometrede 19.5 kWh'lik bir tüketim var. Otomobilin bataryalarında 70 kWh'lik olduğunu söylemek istiyorum. Keşke mesela biraz daha menzil olsaydı diyeceğim. Çünkü 400 kilometre bir menzil bence birazcık açıkçası bu otomobilde düşük kalmış gibi geliyor bana. Tabii ki bir Mustang'in, yani bir V8 Mustang'in tadı hissi bu otomobilde yok. Ama günümüz şartlarında biraz da bence fiyatı yüksek. Keşke burada daha makul bir fiyat seçeneğiyle bu otomobil satılıyor olsaydı demek istiyorum ama ne yazık ki Türkiye gelişi işte vergiler, mergiler, ithalat, ıvırı zıvırı derken bu otomobilin 4.2'lere kadar yükselmiş durumda arkadaşlar. Genel sürüş karakteri otomobilin bence çok rahat, keyifli. Hani hızlı ama hızlı olabildiği kadar da uysal da aynı zamanda olabiliyor. Bu vahşi mi desem <laughs> Ford Mustang, elektrikli Ford Mustang.
Genel hatlarıyla, anlamıyla, hatlarıyla ben bu otomobilin belli detaylarını gerçekten çok beğendim. Ama negatif yönlerini de size videomda anlatmaya çalıştım. Bu aslında belki en çok satan elektrikli olmayacak ama Ford'un ne yapmak istediğini, nereye gelmek istediğini elektrikli bence kesinlikle gösteriyor. Mesela bence ileride Mustang başlı başına bir marka olabilir. Nasıl Seat Cupra'yı bir marka haline getirdi? Mustang de belki ileride bambaşka bir marka olacaktır. Yani Ford'un lüks otomobil markası olacaktır diye düşünüyorum. Burada otomobilin sürücü desteklerinde de yine bir sürü destek ayarı var. Bunlar tabii çok önemli arkadaşlar. Tabii ki araç kullanırken bunların ayarlarını yapamıyorum. Sadece sürüş modlarına müdahale edebiliyorum. Bir de tek pedaldan sürüş var. One Pedal Drive. Bu One Pedal Drive bakın şu anda açtım. Hazır mısınız? Şimdi One Pedal Drive şu. Hiçbir şekilde frene basmadan otomobil kendi başına ilerliyor, duruyor. Önde otomobil, yani fren kullanmadan otomobili bir şekilde ilerletiyorsunuz. Bu da işte bir şekilde otomobil kendi kendine fren yapıyor. Mesela şimdi ileride bir fren, bir trafik olursa, şimdi bakın gaza bastım. Bu arada rejenerasyonumu görmek isterdim ya da ayarlamak isterdim de rejenerasyonumu göremiyorum. O biraz canımı sıktı açıkçası. Bakın şimdi önde duruyor trafik. İşte ayağımı çektim. Hiçbir şekilde frene basmıyorum şu anda. Ama gördüğünüz gibi otomobil kendi kendine durdu. Yani işte böyle bir tuş var. Ben bu Volvo'da falan da vardı bu. Ben açıkçası sevmiyorum bunu. Çalıştırma sesini de kapattım. İşte vale modları, ıvırlar zıvırlar, park etmeler, neyse. İşte bu aslında dediğim gibi kısaca özetlersek güzel tasarım, farklı tasarım, sportif sürüş, dört tekerlekten çekiş vesaire. Güçlü bir otomobil. 400 km civarında bir menzil sunuyor. Bu uzun yolda işte 250-300 km olacaktır. Şehir içinde de 400'e yakın bir menzil bence yakalayabilirsiniz. Tabii ki doğru yol, doğru hava, doğru vesaire koşullarda. Benim bu otomobille ilgili arkadaşlar size anlatmak istediklerim bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ford Mustang gerçekten bir efsane. Ama elektrikli Ford Mustang'de oluyor muymuş? Evet, oluyormuş. Artık yapacağımız bir şey yok. Devir elektriklerin devri demek istiyorum. V8'ler artık yavaş yavaş tarihe karışıyor. Ama olsun, biz yine de V8'leri çok ama çok seviyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.